Hadi kızlar gidip günü kurtaralım. Tabii reytingleri de. Ay canım benim ne kadar da şirin. Onun canını yakamazsın Buttercup. İzle de gör. Buttercup sen iyi misin? <Sessizlik> Geliyorum Buttercup. Nasıl? Posatrol başka bir şeye dönüşebilirsin. Olamaz. <Sessizlik> tamam. Şu nasıl? Tavşan. bakın. Aa buldum buldum. <laughs> Yunus balığı. <laughs> Mama, acele et durdur onu. Hadi peket hmm, Buldum. <laughs> miau miau. Yavru kediler için herkes durur. Yavru kedimi durmalıyım. <laughs> Az önce ne oldu? Yeni, yeni güçlerimiz, güçlerimiz oldu. oldu. <laughs> e babas geliyor. Sen öylesem. <laughs> <laughs> Güçleriniz olan üstü. Sahip olduğunda eminim seninkiler daha iyi olur. Umarım. Güçlerim yokken size pek yardım edemedim. Kızlar uyku zamanı. <laughs> Profesör yeni güçlerime ne zaman sahip olacağım? Yeni güçlere sahip olur musun, olmaz mısın, bunu bilmek mümkün değil Blas'ım. Hiç sahip olmayabilirsin de. Hatta sahip olduklarını da kaybedebilirsin. Ve sadece sıradan küçük bir kız olarak kalırsın. Aa, Şey, sizi seviyorum, iyi geceler. Evet. Tamam, ama bu son olacak. Ben bir maymunum. Peki sen neler yapabiliyorsun? Aa, ben... Hey! Size hiçbir şey göstermek zorunda değil. Evet! Yeni güçlerine hala kavuşamadıysa ve onlara hiçbir zaman kavuşamayacaksa ne olmuş yani? Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Gitmeliyim. Evde görüşürüz.